Formula birin uzun tarihi boyunca pek çok takım geldi geçti. Bazıları iyi, bazıları kötü, bazıları muazzam işler yaptı. Ancak yapılabilecek tüm yanlışları yapan bir takım diğerlerinden öne çıkıyor. O takım Andrea Moda'dan başkası değil. Çok kısaca takımın geçmişine değinelim. Andrea Moda Formula'nın hikayesi bin dokuz yüz doksanların başında başka bir takımın elinde başladı. Önce Subaru takımı Coloni olarak değiştirildi. Takım her zamanki gibi yavaştı. Otomobil sert bir şekilde gidiyor, adeta on iki silindirin dokuz veya onundan fazlasını çalıştırmak zorunda kalıyordu. Bu pek iyi bir durum değildi. Coloni takımının pek başarılı olmadığını söylemek yanlış olmaz. Yarışmaya çalıştıkları seksen iki Grand Prix'nin sadece on dört tanesinde piste çıkabildiler. bin dokuz yüz doksan yılına kadar da bu başarısızlık sürdü. Sponsorları çekildi, takım personelsiz kaldı, hatta o kadar ki C üç şasilerinin gelişimi takım fabrikası yakınlarında yer alan Perugia Üniversitesi'ndeki aerodinamik öğrencilerine yaptırıldı. Markasını geliştirmek isteyen bir moda tasarımcısı Formula birin iyi bir pazar olduğunu düşünmüştü. Servetinin kaynağı bilinmeyen İtalyan ayakkabı tasarımcısı Andrea Sassetti takımı satın aldı. Sassetti'nin serveti için bazıları miras yoluyla olduğunu iddia ediyor, bazıları poker başarısı olarak görüyor, diğerleri ise mafya ve yasa dışı ilişkiler yoluyla olduğunu öne sürüyordu. Bununla birlikte Formula birin tüm tarihi boyunca gerçekten tamamen temiz olmadığını da kabul etmemiz gerekiyor. Bu nedenle bin dokuz yüz doksan birde bu fikirle hareket eden Sassetti o zamanlar Formula birden yeni çıkmış olan Scuderia Coloni'yi satın aldı. Artık bu yeni takımın ismi Andrea Moda'ydı. Malzeme ve personel aldı, motorları tasarlamak ve tedarik etmek için üçüncü taraf şirketleri görevlendirdi. Moda pazarı için reklam yapmak amacıyla pilotların tulumlarını kendisi tasarladı. Takımın pilotları da Enrico Bertaggia ve Alex Caffi oldu. Sassetti takımı satın almış, yeniden markalaştırmış ve yeni edindiği franchise'ı bin dokuz yüz doksan iki sezonunun ilk Grand Prix'si için Güney Afrika'ya götürmüştü. Takım Güney Afrika'ya gitmişti gitmesine ama bir planı yoktu. Coloni takımından kalma eski şasi kullanıldı ki bu hiç iyi bir tasarım değildi. Takım Formula bire dahil olan ekiplerin ödemesi gereken yüz bin dolarlık depozitoyu ödemediği için etkinlikten çıkarılmayla karşı karşıyaydı. Sassetti esasen Coloni takımı olduğu için takımının yeni olmadığını savunuyordu. Yeni araçlarıyla Andrea Moda olarak adlandırılmasına ve kendisinin yeni bir patron olmasına rağmen görüşünde ısrar etti. Bu durum F I A ve Andrea Moda arasındaki ilk gerilimdi. Bir sonraki Meksika Grand Prix'sine doğru gidelim. O ana kadar araçların hazır olması bekleniyordu. Meksika ve Güney Afrika arasında üç hafta boşluk vardı. Ancak araçlar hazır olmadı. Bu durum pilotlar Caffi ve Bertagia'yı haliyle sinirlendirdi ve ikisi de takımı azarladı. Bunun üzerine marjinal bir İtalyan olan Sassetti ikisine de kaybolmalarını söyledi. Yani onları kovdu ve kendine yeni pilotlar buldu. O pilotlar Roberto Moreno ve Perry McCarthy'ydi.
Roberto Moreno'nun oldukça hızlı olduğu bilinmesine rağmen kendisi griddeki en kötü arabaları bulmak konusunda kötü bir şansa sahipti. Andrea Moda tercihinin de kendisi için yine şanssız bir tercih olduğunu söyleyebiliriz. McCarthy'ye gelince hızlı veya başarılı değildi. Yalnızca B B C'nin Top Gear'daki The Stig rolüyle tanınmış ve ileride de Andrea Moda takımının ortaya koyacağı saçmalıklardaki rolüyle tanınacaktı. Brezilya'daki sıralamalarda verilen sürede tur atamayıp yarışa çıkamadılar. McCarthy hiç rekabet edemeyerek bir adım daha geri gitti. Hatta kendisi Formula birde yarışmak için gereken süper lisansa da sahip değildi. Hakkında Britanya'nın en az başarılı Grand Prix pilotu diye manşetler atıldı. Sezonun ortalarında yer alan İspanya Grand Prix'de süper lisans hakkına sonunda kavuştu. Sonunda arabada biraz vakit geçirebildi ama pistte değil. Pit yolunda ve aşağılarda somurtmakla meşguldü. Bu sıralarda takımdan kovulan eski pilot Bertaggia bir sözleşme ve bir tomar parayla Andrea Sassetti'nin yanına döndü. Andrea parayı severdi. Bu sebeple Bertagia'yı da sevdi. Sassetti McCarthy'ye kapıyı gösterdi ancak F I A araya girdi ve Sassetti'ye bunu yapamayacağını söyledi. McCarthy'yi kovamadığı ve para getiren Bertagia'yı alamadığı için Sassetti çok sinirlenmişti. Bertagia'yı döndürmek için McCarthy'yi ihmal etmeye başladı. Yani aslında McCarthy'ye mobbing uygulandı. Bu da zaten berbat giden takımın çöküşündeki ilk ve en büyük adım oldu. Kötü bir otomobille de bir şeyler başarabileceğiniz pistlerin başında Monaco geliyor çünkü Monaco'da ne olacağı hiç belli olmaz. Gerçekten de Moreno tüm prosedürleri, sıralama turlarını geçerek Monaco Grand Prix'e katılmayı başardı. Andrea Moda takımı için ilk Grand Prix sebebiyle bu durum çok önemliydi. En azından gerçekten bir araçla yarışma fırsatı ellerine ilk kez geçmişti. Moreno'nun yanında McCarthy tam on yedi dakika beş saniyelik bir derece yaptı. Yarış başladı. Andrea Moda takımı ilk yarışına Moreno ile beraber çıktı. Ancak Jad V on motoru on birinci turda patladı ve yarıştan çekilmek zorunda kaldı. Bunu takiben bir dizi komik hata spordan ayrılana kadar başlarına bela oldu. Örneğin bir sonraki Kanada Grand Prix'de önemli bir bileşenin eksik olduğu ortaya çıktı. Motor. Evet, aracın motoru yoktu. Kargoyu unutmuşlardı. Brabham'dan bir motor ödünç aldılar. Bu aşamada personeller takımdan ayrılmaya başladı, sponsorlar çekildi. Takım için çoktan felaket çanları çalmaya başlamıştı. Şimdiye kadar yalnızca bir Grand Prix'e katılma hakkı kazanmışlardı. O yarışta da motor patlatmışlardı. Araçlar birden fazla sorun yaşadı. Ancak hem Andrea Moda takımı için hem de Sassetti için durum daha da kötüye gitmek üzereydi. Fransa, Magny-Cours'a gidelim. Fransızlar bin dokuz yüz doksan ikide bir protestoya gitti. Kamyonları abluk altına aldılar. Bu Fransa genelinde seyahat etmenin biraz zor olduğu anlamına geliyordu. Ekipman taşıyan kamyonların padok alanına ulaşamaması sebebiyle takım araçlarını kuramadı ve piste çıkamadı. Britanya'da ıslak zeminde kuru zemin lastiği kullanmayı denediler. Sassetti lojistik sorunları ve personel eksikliğini telafi etmek için birkaç kez ayakkabı fabrikasından işçi çağırmak zorunda kaldı. Macaristan Grand Prix'si de takım için tam bir faciaydı. İki otomobil de sıralama turlarını geçemedi. McCarthy'yi seansın bitmesine kırk beş saniye kala piste gönderdiler. Takımı McCarthy'den sanırım ışınlanarak seansı tamamlamasını bekliyordu. Artık McCarthy için mobbing uygulandığı alenen belliydi ve bu durum F I A'nın da sabrını zorluyordu.
Ve en nihayetinde F I A'dan beklenen açıklama geldi. McCarthy'nin aracını düzgün çalıştırın. Yoksa hepiniz iş bulmak zorunda kalacaksınız. McCarthy için F I A'dan takıma bir ultimatom gitmişti. Andrea Moda F I A'nın talebini dikkate almadı. Takım Spa-Francorchamps'a gitti. McCarthy'nin direksiyon kolu Eau Rouge virajında kırılmış, McCarthy yarış dışı kalmıştı. Bunun Sassetti'nin komplosu olduğu düşünüldü. Padokta ve medyada bir spekülasyon başladı. Brabham'ın çekilmesiyle Andrea Moda sıralama turlarına katılma hakkı kazandı. Şanslılardı ancak bu şansı bir kez daha kullanamadılar. Bir kez daha iki araçla sıralamaları tamamlayamadı ve bir anda hiç beklenmeyen bir şey oldu. Aniden padok alanını polisler bastı. Sassetti'nin sahte faturacılık yaptığı iddia edildi. Günümüzde bir takım patronunun padokta gözaltına alınabileceğini düşünebiliyor musunuz? İşte bu durum gerçekten yaşanmıştı. Takım iki aracın da seans dışı kalmasına, yarışa çıkamamaya alışmıştı. Spa'da da yine bu olmuştu ancak bu sefer takım patronu Andrea Sassetti tutuklandı. F I A artık Andrea Moda'nın başarısızlığından ve sorunlarından sıkılmıştı. Takımı askıya aldı. Andrea Moda takımı sezonun kalanından men edildi. Sezonun on üçüncü yarışında Monza'ya gelmek istediler. Ama yarışa çıkamadılar. F I A bu durumun gerekçesini bir takımın şampiyona standartlarına uygun bir durumda olmaması veya herhangi bir şekilde şampiyonanın itibarını zedelemesi olarak açıkladı. Ki haksız da sayılmazlardı. Sonuçta bir yarış hafta sonunda padok alanını polisler basmış ve bir takım patronunu tutuklamışlardı. Bu açıklamayla beraber Andrea Moda Formula bir tarihinin tozlu raflarındaki yerini aldı. Ama Formula bir tarihine geçtiklerini inkar etmememiz gerekiyor. Tarihin en kötü Formula bir takımı unvanını kazanacak her şeyi yaptılar ve öyle anılacaklar. Şu sıralarda Andrea Moda takımı içinde bir belgesel çekiliyor. İsmi Last and Furious. iki bin yirmi üç yılında vizyona girecek. Peki sizce de tarihin en kötü takımı Andrea Moda mı veya daha kötüsü gelir mi? Aklınıza gelen başka örnekler var mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.